Abi. Ya Direncan.
BHG geldi. Short daha var. Bir short daha var.
Long short geliyor abi.
C4.
B var.
Abi 3 city durmayın. Biriniz mid çıkın falan bir şey yapın. Dostlar.
Bir de bakan B var bir tane.
Efe çıktı bak bak işte. Önde SSC vardı. Bak. Sayda girmiştir C4 alıp.
Abi artık B var. Ne olur B var.
Berk baksana sisteme.
Yalvarıyorum B var. Aa long gelmiş. 2.
Aa çok korktum. Eli al dragonlar.
Sektöre hoş geldin.
E ne olacak şimdi?
AWP ya.
Vallahi Çözdürmez ki.
Bağlantı koptu. Bağlantı kopmasın.
Denemesem daha iyiydi.
İyi bildi üçümüz birden hani Direncan hariç.
Nasılsını sikeyim ya.
Evrim sen ben.
Hay sikeyim.
Evrim açtım ya. Kanka 1100 dolarlık kasa açtım.
Kankam.
Ne olur yalvarırım gelsin bak.
Kankam.
Hiçbiri yok bu bıçakların. Hiçbiri yok. Lütfen gel. Lütfen gel. Gitme.
Siktir. Amına koyayım.
Merhaba arkadaşlar. Bin dolarlık kutumuz oldu şu an.
Amına koyayım.
Ne gelmiş lan? Uf geçenlere bak. Tren geçenlere bak.
Oo Cantu. Nece sıçtık hacım ya.
Abi sonar dalga da denedi de.
Abi T-Base'de iki tane var ya.
Okey.
Sektöre hoş geldin.
Bekle bekle ben bekleyeyim şöyle.
Tamam.
Tünel AP.
Lower var.
Merhaba.
Aşağı mı düştün?
<laughs> Evet.
Oho! Hacı dayı oynuyor ya.
Short mu?
Ondan sallıyor.
C4'ü kurun abi.
Merdivende.
Uf ho ho ha hay. What the fuck.
Korusana beni. Koru beni, koru beni.
Sektöre hoş
Hacım bir tanesi orada. Alırsınız böyle. Hem CT. Hani CT'di oğlum?
hoş geldin.
City geliyor olabilir.
Bakıyorum abi.
Koru beni.
CT'yi vurdum abi.
Short'taydı.
Bir tane flash atacağım. Gösterme hiç. Hiç gösterme.
Patlayabilir ya. Patlamadı. Long'a dikkat. AP attım long'da. A4 aldım.
Long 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 long. Aman hacım. Aman hacım ya.
Ya 44.
<coughs> Benim hatam farklı yerlere bakmamız lazım da ben akıl edemedim. Adam çok hızlı gelmiş, ışınlanmış.
Yok ya. Sıkıntı yok.
Bir tane pit var abi.
Gir.
Bir tane daha CT var sağ tarafta AP kesin.
Short'a bakabilecek misin?
Abi long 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 bir tane long.
Short bakıyorum.
Bir rakibi katli.
Gitmedi vallahi takıldı Fatih.
Buraya gel gel üstüme gel de adamı vur.
Ah abi.
30 vurdum.
Sadece gözlük değil ya. Ray ray ray.
Geldi geldi öldü. Ya abi o 96 ne ya?
İki.
Ne yapacağız moruk? Şuraya ben flash atarım.
Moruk gel benden. Dur lower var abi info verin ya. İki lower var bir de ha.
Allah kahretsin.
Geldi. Arkan da geldi.
Arkam önüm sağım solum adam.
Üç numara geldi.
Where's my money, bitch?